Sevgili takipçilerime merhaba. Derginin Kalbi kanalına hoş geldiniz. Cemre ile ilişkisi sorulduğunda dövmesini gösterdi. Dövmede ne yazıyor? Tüm detaylar bu videoda. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Dergi dünyası bu sürprizi konuşuyor. Genç oyuncu Cemre Arda katıldı. Bir etkinlikte özel hayatıyla ilgili sorulara yanıt vermek yerine yaptığı bir jestle herkesi şaşırttı. Kameralar ve muhabirler karşısında sessiz kalan Cemre sadece kolunu kaldırdı. Dövmesi ise kameralara böyle yansıdı: Gökberk. Magazin gazetecilerinin bu ismi duyduğunda akıllarına tek bir kişi geliyordu, oyuncu Gökberk Yıldırım. Uzun zamandır ikili arasında bir ilişki olduğu yönünde söylentiler dolaşıyor ancak şimdiye kadar taraflar bunu ne doğruladı ne de yalanladı. Ama bu dövme tüm sessizliği bozdu. Cemre Arda, dün gece İstanbul'da bir film galasına katıldı. Kırmızı halıda şıklığıyla dikkat çeken oyuncu, sade siyah elbisesi ve doğal makyajıyla göz kamaştırdı. Ancak kırmızı halıda yürürken muhabirler kendisine, "Cemre Hanım, Gökberk Yıldırım ile ilişki yaşadığınıza dair söylentiler var. Bu konuda bir açıklama yapabilir misiniz?" diye sordu. Soruya verdiği cevap gecenin en önemli olayı oldu. Cemre hiçbir şey söylemedi. Gülümsedi, kameraya döndü ve sol kolunu kaldırarak kolundaki dövmeyi gösterdi. Yakından bakıldığında dövmenin üzerinde açıkça Gökberk yazıyordu. Çiftin ilk aşk söylentileri ise geçen yaz aynı dizinin setinde tanışmalarıyla ortaya çıkmıştı. Konuk oyuncu olarak Cemre Arda'nın yer aldığı projenin başrolünde ise Gökberk Yıldırım yer alıyor. Sette oldukça samimi anlar yaşayan ikili, birlikte akşam yemeği yedikleri sırada birkaç kez kameralara yansıdı. Ancak "Biz dostuz" diye bir açıklama yapmaktan her zaman kaçındılar. Gazetelerin haberine göre Cemre Arda, dövmeyi yaklaşık 2 ay önce yaptırdı. Arkadaşımın özel olarak çizdiği tasarım. Gökberk isminin sade ama kaligrafik bir versiyonudur. Dövmenin kolun iç kısmına yaptırılması, onu özel ama anlamlı bir yere yaptırma isteği olarak yorumlanır. Bir kaynak, Cemre aşkını saklamadı. Ama açıkça söylemek de istemedi.
Dövme onun sessiz itirafıydı, dedi. Tüm bu gelişmelerin ardından gözler Gökberk Yıldırım'a çevrildi. Ancak genç oyuncudan henüz bir açıklama gelmedi. Sosyal medya hesabından herhangi bir paylaşım yapmayan Gökberk'in bu gelişmelerin ardından nasıl bir açıklama yapacağı merakla bekleniyor. Cemre Arda'nın cüretkar dövme gösterisi dergi tarihine geçecek bir açıklama olarak kayıtlara geçti. Artık gözler Gökberk Yıldırım'da. Aşkını dövmesine kazıyan Cemre'ye karşılık verecek mi? Siz de aynı anlamda özel bir jest yapacak mısınız? Cemre Arda'nın sessiz ama etkili aşk ilanı özellikle genç nesil takipçileri arasında büyük heyecan yarattı. Sosyal medyada binlerce kişi bu dövmeyi bir dönüm noktası olarak yorumladı. Zira bugüne kadar ne Cemre ne de Gökberk özel hayatlarına dair en ufak bir ipucu vermemişlerdi. Özellikle Gökberk Yıldırım her röportajında